Abi yürüyün gidin ya. Onu... Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Egemen Kalaycı. Bugün sizlerle beraber ay konuşamadım. Lan bir vurmayın vurmayın. Bu arada ben yani video çekiyordum. Videoda bir sorun oldu. <coughs> Yani bunların hepsini kendim yaptım. Lan ne var ne var? Lan ne istiyorsunuz benden? Ne ne? Allah Allah, ne var bende? Elmas mı var? Kardeşini mi öldürdüm? Tamam. Bitmiyor bitmiyor, yeter lan. Yeter oğlum, bir git ya. Aa, bir tane demirim var aslında. Kalkan yapsam çok güzel olur. Ama bırakmıyor ki bunlar yapayım. Sabahtan beridir. Ta şimdi gelin şimdi. Ya da gelmeyin, istemiyorum. Ya boğuluyor. Blok. Ne var, ne istiyorsun benden? Lan bir de altın zırh giymişsin. Bir de zaten ölmüyorsun. Bak zombi. Allah. Kaancan yardım et bana kardeşim. Lan ne var ne? Senin annene mi sövdün, ne bu? Daha bir de kar yağıyor hiç. Allah. Lan bir giriyorsun bir çıkıyorsun, anlamadım ki ben seni. Kendime korunmak için yaptım.
Allah belanı. Ne oldu az önce? Lan hayır. Bir kalp vurma. Bekle lan, geliyorum, hepinizi yiyeceğim şimdi. Lan bu ne bu ne? Bir video çekerek içinden geçtiniz ne? Kim vuruyor lan bana? Hangisi vurdu? Kapısından birbirinizle. Aferin. Ben de seninle kapışacağım, gel buraya. Yeter yeter gerizekalı. Ben niye basamıyorum? Lan benim bir yerim vardı. Oldu. Allah belanı versin seni. Lan çıkamıyorum. Bir tane tas gelen var mı? 20 FPS alıyorum. Sanki buraları tanıdım gibi. Ben etrafımda mı dönüyorum? Ne yapıyorum? Bu ne? Pencere. Ya benim crafting, fırın, her şey gitti. Ben orayı bulacağım. Gerekirse bir video ararım. Zinar 65 katıldı. Buldum.
Şimdi onlar desin. Odunum yok. Her şey bitti. Lan! Lan niye her şey beni buluyor anlamadım ki. Çekiş yapma ne? Mal. Gerizekalı. Daha kapatacağım, daha kimseyi almayacağım. Allah'ım. Aldım inşallah. Tamam almışsın. Allah'tan ki inventory açık da. Eşyalarım kaybolmadı. Benim kaybolsaydı tam delirdim. Zaten bir tane ağaç zar zor buldum. O taşları alsa mıydık? Neyse yavaş yavaş. Altın mıydı lan o? Bu ne lan? Varek. Bana vursanız ve gözünüzü yiyeyim. Yok. İttir mi dedik? Hangimiz atacak bakayım? Vuramadım ki. Oyun gitti. Tamam. Sakin. Lan yarım saattir yağmur, kar her... Allah'ım sen yardım et. Beni su canavarlardan koru. Video clear yapacağım ha. Bir saniye gençler. Evet arkadaşlar, devam ediyor yayınımız. Ne yayını ya? Yeter yeter, bu nedir? Sığınak gibi bir yer buldum. Öylesine koştururken. Merhaba. Bir şey var mı burada? Yok. La bana odun lazım. Ben ne saçma bir yerde doğdum.
Allah'ım. Kalkan yapalım, bitiririz sonra. Tamamdır. Artık kalkanım var. Kalkan niye gözükmüyor? Bu adamı kim koydu oraya? Ne oluyor anlamadım ki ya. Çubuk yağıyor. Son 3 tane lazım. Div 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 div. Tamam değil. Tamamdır arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun. Umarım beğenmişsinizdir. Daha fazla video gelmesi için kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.